Nereye gidiyoruz Salih? Bir eksimiz yok ki, daha ne alacağız?
Dur, neredeyse geldik. İşte burası.
Gelinlik falan almayacağız değil mi?
Nedenmiş o?
Ay bu halde nasıl giyerim Salih? Herkese alay konusu oluruz vallahi.
Umurumda bile değil. Ben seni beyaz gelinlikle görmek istiyorum. Hep bunun hayalini kurdum.
Ben de.
O zaman ne duruyoruz?
Emin misin bak?
Eminim. <laughs> Hadi.
Ne oldu bu kıza Handan anlayamıyorum. O akıllı mantıklı Filiz gitti, yerine başka biri geldi sanki. Hayır, işçilerin çıkarılmasına tepkisini anlıyorum. Haklı da olabilir. Ama bugün getirdiği teklif akla zarar bir şey.
Bir de ben konuşayım onunla, ne dersiniz?
Konuş tabii anne de dinleyeceğini hiç sanmıyorum. Bizi de neredeyse düşman gibi görmeye başladı.
Nerede şimdi biliyor musun? Bir arasam mı acaba?
O saçma sapan projenin peşinden koşuyordur. Yılmaz da tabii.
Elif nerede peki?
Annesinin dükkanında. O da işten çıkarılan kadınlarla dayanışma yapıyor.
Niye izin veriyorsun oğlum buna?
İzin isteyen var anne.
Bu sorumsuzluk ama Ömer. Hamile bir kadın bu kadar düşüncesizce davranamaz. Sen de biraz otoriteni kullan canım.
Merhaba.
Merhaba. Filiz'den haberin var mı?
Gece çalışabilirim, yemeğe beklemeyin dedi.
Neyse, lütfedip haber yollamış küçük hanım.
Ben yukarı çıkıp biraz dinleneyim.
Tamam.
Gibi bakın, ben kapıdayım.
Tamam, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Ne diyorsun Filiz?
Tam düşündüğümüz gibi bir yer değil mi?
Öyle. Ekrem'le gezip görünce hemen seni aradım. Ben de çok heyecanlandım.
Babamın bu projede bana destek olmasını ne kadar isterdim. Babamın ve Ömer'in izni olmadan depodan malları çıkaramayız biliyorsun.
Biliyorum Filiz. Ama yarın toplantıda bu projeyi gündeme getirip destek isteyelim. Belki alırız, belli mi olur?
O zaman burayı adam ederiz. <laughs> Gözümün önüne geliyor da. Şurada tezgahlar sıralanır. Ama arada insanların rahatça dolaşabileceği kadar boşluk olmalı. Belki bir kafede yapmak lazım. Yorulanlar dinlensinler diye. Tabii kabinlerde olmalı, bu şart. <laughs> Fazla uçtum galiba.
Ama güzel uçtun. Bugün çok güzelsin Filiz.
Güzel miyim? Bu halde mi? Ne giydiğimi bile bilmiyorum. Üstüme bir şeyler geçirip çıktım evden.
O yüzden çok güzelsin zaten.
Kıyafetlerimi beğenmediğini unutmuştum.
Beğenmediğim yanlış. Süse ihtiyacın yok demiştim. Sahiden ne dediğimi unutmuşsun.
Artık çıkalım mı? Atölyeye bir uğramak istiyorum.
Tamam. Ben de Hayri abinin yerine uğrayacağım zaten. Salih küçük bir davet veriyor. Biliyorsun kardeşimle Salih yarın evleniyorlar.
Sahi mi? Ne hoş.
Sen de gelir misin nikaha?
Olur, gelirim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.